Arkadaşlar, videoyu çektikten sonra bir şey fark ettim. Şu an biliyorum giriş bölümüne daha gelmediniz. Ben dediğim gibi videoyu çektikten sonra bunu fark ettim ve şu an tekrar bir kayda girme gereği duydum. Normalde videonun sonunda size birkaç kaynak bırakacaktım. Linux komutlarını öğrenmeniz, daha detaylı şekilde bazı konulara girebilmeniz için. Ama bunu belirtmeyi unutmuşum. Eğer bu video size yeterli gelmezse tüm video serisini izlerseniz zaten bunu bir 15 part falan devam ettireceğim. Veya başka videolara da bakarsınız, olmadı. İnternette de araştırdınız, kendiniz bir şey bulamadınız vesaire. Benim önerdiğim birkaç güzel kaynak var. Türkçe, İngilizce karışık. Açıklama kısmına onları bıraktım. Eğer size yeterli gelmezlerse bu videolar vesaire, dediğim gibi açıklama kısmındaki kaynaklara bakabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kali Linux'ta sık sık kullanılan komutların bazılarını tanıtacağım. Bölüm bölüm anlatacağım. İşte bir bölümde 3 komut, bir bölümde 4 komut şeklinde. Ve spesifik bazı konulara da giriş yapabiliriz. Şimdilik en çok kullanılan 3 temel komutu ele alacağım. Bunun için gördüğünüz gibi ekranda yazan ilk komutlardan birisi ls. Bu size olduğunuz dizini gösteren bir komuttur. Bunun için bir saniye hemen bir home dizinine gideyim, atıyorum. Ls'nin açımı list directory demek. Bunu ls yazdığımda gördüğünüz gibi home dizinin içerisinde Joseph isimli bir dizin bulduk. Cd yazarak bu dizinin içine girelim. Bir daha ls yazalım. Görüyorsunuz home Joseph dizinin de masaüstü dokümanlar, indirilenler, müzikler gibi gibi birçok şey var. Genel olarak en çok kullanılan komutlardan birisi list directory yani ls'dir. Bunun ayrıntısına girecek olursak lsl yazarak gördüğünüz gibi buradaki dosyaları kimler okuyabilir, kimler execute edilebilir, çalıştırabilir, kimler yazabilir, bu bir dizim mi yoksa dosya mı? Bunu yazıyor. Directory anlamına geliyor. Atıyorum buraya. Şu an bunları işlemedik ama örnek olması açısından buraya bir tane txt dosyası oluşturdum ve gördüğünüz gibi başında directory işareti yok. Yani burada D simgesi yok çünkü evet, bu bir txt dosyası olduğu için bunu bir directory olarak gösteremez. Directory yani dizin demek. Onun dışında burada gösterebileceğim, gördüğünüz gibi txt dosyasına sadece root grubundakiler ve erişebilir ve bu grup içerisinden de biz erişebilirmişiz. Burada şu an Burada şu an farklı örnekler veremiyorum ama atıyorum Joseph de bir grup, root da bir grup ve bu root'un içindeki bir kullanıcı bu aslında. Yani bu sağdaki kısımlar grup, bunlar da kullanıcı. Bir Linux server yönetimi yaparsanız bir gün veya buna benzer şeyler görürseniz atıyorum Joseph kullanıcısının altında bir sürü farklı kullanıcı olduğunu görürsünüz. Bu onu temsil ediyor. Yani bu gruptakiler kullanabilir manasında. Bir diğer komutumuz ise lsa. Buradaki gördüğünüz gibi bakın bunların hepsinin başında nokta işareti var ve bunların hepsi gizli dosyalar. Başla go, başla nokta face. Başında nokta olanların hepsi gizli dosyaları temsil ediyor ve lsa yazdığımızda bu gizli dosyaları ortaya çıkarıyoruz bir nevi. Bunların bir de ortak şöyle bir kullanımı var, lsla. Hem gizli dosyaları hem de dosya izinlerini vesaire görebildiğimiz bir bize çıktı sağlıyor. Bunu yerine göre kullanabilirsiniz ama çok kalabalık bir gördüğünüz gibi bir çıktı veriyor. Bundan daha kalabalık yerlere girersiniz. Örneğin cd etc ve bu komutu yazdığımda görüyorsunuz uzun bir liste var. Clear çekiyorum. Ls, L, LSA, LSA, LSL. Bunların gördüğünüz gibi hepsi bir komut. O yüzden bunlar sık kullanılan şeyler. Bir diğer komutumuz ise C 2 saattir gördüğünüz gibi kullandığım cd komutu. Cd komutu dizinler arasında geçiş yaparken kullandığımız bir komut. Örneğin yine home dizinine gideyim. Gördüğünüz gibi bizi home dizinine attı. Peki videonun başından beri zaten dizin değiştirme yapıyorum. Ancak önceki dizine nasıl gideceğimi göstermedi. Cd nokta nokta yazarak gördüğünüz gibi önceki dizine gidebiliriz. Ve ince bir kullanım göstermek gerekirse atıyorum cd home Joseph. Burada daha nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Burada tab'a basarak hangi dizinler olduğunu bakabiliyorsunuz. Pardon.
Burada hangi dizinler olduğuna bakabiliyorsunuz. Atıyorum public dizini yazıp gidebilirsiniz. Yani bu da aklınızda bir not olsun. Bir diğer komutumuz ise pwd komutu. Bu bize şu anda olduğumuz dizini gösteriyor. Bu ne işinize yarayacak diye sorabilirsiniz. Yine aynı şekilde CTF'lerde veya atıyorum dosya kopyalama işlemlerinde, taşıma işlemlerinde vesaire bunu aktif olarak kullanıyoruz. Ayrıca bilmediğiniz bir yerdeyseniz yine bunu kullanıyorsunuz. Bu PWD'nin açılımı da Print Work Directory, yani çalıştığım dizini çıkart, yazdır gibi bir anlamı var. Bunun pek spesifik bir kullanımı yok. Evet, zaten sanırım ekstra bir kullanımı. Bence burada spesifik kullanımlarını gösteriyor. Aslında pek fazla bir şey yokmuş. Ben de ilk defa bakıyorum açıkçası. Bundan pek işinize yarayacağını sanmıyorum. Yani ama merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Ve bu arada videoyu kapatmadan önce son göstermek istediğim bir şey var. Ve gördüğünüz gibi az önce man komutunu kullandım. Eğer ne işe yaradığını bilmediğiniz bir komutla karşı karşıyasanız bu man komutunu kullanabilirsiniz. Bu sadece komut değil, yani bir uygulama içinde olabilir. Yani man her şeyi gösterir. Man'den sonuç almanız garanti, %100 sonuç verir size. Zaten man komutuyla sonuç alamazsanız muhtemelen elemanı yanlış yazmışsınızdır. Gördüğünüz gibi burada bir sürü spesifik kullanım alanı görebiliyorsunuz. Bir diğer yardım alma şekli ise ls help atıyorum. Gördüğünüz gibi bu da az önce man dizininde aldığımız tüm çıktıyı bize geri verdi. Bunda her zaman sonuç almayabilirsiniz ama man en garanti yoldur. Videoda gösterdiğim her şey bu kadardı. Bu Linux'ta kullanılan en sık 3 komutu tanıttığım bir videoydu. İkinci videoya geçmek için sağ üstte çıkan i butonuna basabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.